Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minimum Minecraft oynuyoruz. Kardeşim de yanımda. Hemen başlayalım. Ben ilk önce bir profilimi Steve yapayım.
Bende ekmek vardı.
Sen kendini Alex yap. Sen kendini Alex yap.
Ali.
Sen Alex misin?
Hayır, evet.
Ben de neden Steve görünüyorsun? Ben de Steve'sin ya. Oyun delirmiş ha.
Hı.
Ha, Steve oldun. Biliyor musun? Alex oldun.
Ya bana.
Steve daha güçlü. Biliyor musun Alex daha güçlüymüş.
Yataklarımızı biz koyalım.
Bugün nereye gidiyoruz? O zümrütleri, elmasları almaya.
Nereye? Ama abi yasa alacağız.
<laughs>
Daha bizim kazmamız yok. Şeyle alamayız.
Hadi hepsini topla topla topla.
Sana havuç attım. Kendi bütün havuçlarımı.
Tamam, topla topla.
Enderman şeyini de aldım.
Ver. Kürek yapacağım.
Ben kendime bir de.
Atımızı alalım, atımızı alalım biz.
Ben bineceğim.
Eğer.
<laughs> Ben bineyim.
Ya Eylül çekil lan şuradan.
Ben bineceğim. Bana ver. Bana ver.
Düşünürüz. Sandığı kırmam yardım etti.
<laughs> Kırmıyor. Ha, bana verir misin? Ben. Ya ben bineceğim. Ben.
Ben.
Ben binebilir miyim?
Dur bir şu goleme bakalım. Golem. Şu golem neredeydi? Sadece havuç. Dur dur dur. Bir de geliyormuş. Oha.
Gelsene.
Hadi. Geber git. Ben alırım, değil mi?
Ben alacağım.
Niye vermiyor bu golemi? Golem mi var suda? Suda golem mi var? Sen suda değilsin. Oyundan mı çıktın? Hı?
Hayır, yardım et.
Oyundan çıkıp tekrar girer misin?
Kim attı beni? Abi havuzda öleceğim. Bundan gireyim. Boğulacağım.
Olacağım.
Evet abi boğulacağım.
Yoksun ki sen daha suda.
Şuradaydım abi bak. Şuradaydım.
Ama da var. 3 tane demir mi çıkmış? Kalkan yapmaya yeter.
Abi daha gelmiyorum.
İnternetine bir bak.
İnternetim var.
İçerideki internete bir bak. Arkadaşlar oyunu durduruyoruz. Arkadaşlar videoya devam ediyoruz. Üzücü bir haber oldu. Eylül gelemiyor. Ama bir dahaki videomuzda karşımızda olacak. Şuradan çıkalım. Aman aman. Aman gitmesin de. Salak köylüler köylü. Sessiz ol. Ama şarjı tam bitsin bir. Yanıma gel bir yanıma gel. Eylül de geldi arkadaşlar. Şarj. Hayır, atım suya düştü, atım suya düştü, atım suya düştü. Kurtaracağım seni. Kurtarıyorum.
Atma be. Dur abi geliyorum.
Kurtaracağım. Gel atım, gel atım, gel atım. Gel atım ya. Atım gel. Bir durdu. Arkadaşlar dur. Arkadaşlar dikkat ediyoruz. Arkadaşlar ay videoyu devam ediyoruz. Dikkat ediyoruz ne ya?
Abi ben buraya gelirsem ben de atabilir miyim?
Bindireceğim seni.
Ama sen atsa yol vermiyor. Ama beni bilmiyor. Meşalemi satar.
Ben diyorum ki.
Abi bu ikinci olmuş. İkinci olmuş. Sen de birbirimizi alacak mıyız? Abi kaybolmasın da.
Hadi.
Dık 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 dık. Köyden mi ayrılıyorsun sen?
Neden inemiyorum ya attan?
Dur Yasincan bak. Ne oluyor? Dur. Heh, bak indin.
Arkadaşlar oyun girdi, yine bir şey oldu, devam edeceğiz. Arkadaşlar devam edelim.
Nasıl gezdirebilir miyim?
Ama dur Eylül.
Attan vazgeçti geçti.
Olsun. Başka atlarda buluruz.
En aşağıda.
En aşağıya suya inmem lazım.
Dur benim aklıma bir şey geldi.
Allah Allah Allah.
Aşağı atlayacaksın.
Ha, ha.
Oh, iyi ki indin. Neredeydi onlar?
İyi ki yine bildin diyecektin galiba.
Ben de atlayabiliyorum. Aa, zümrüt. Zümrüt'ü alacağız. Kendimize zümrütten kıyafet yapacağız. Tamam mı?
Düşüneceğiz onu da.
Zümrütten kıyafet oluyormuş. İyiliği Minecraft'ta.
Hileli mi? Ana ne oldu?
Koydun ya.
Demir kazma yapalım biz bir.
İki tane yap.
İki tane yapamıyorum dedim ya.
Ne yapıyorsun yine?
Şimdi şunu şöyle. Ne oluyor ya?
Sesini olun diye vuruyorlar sanırım.
Evet.
Yaptık kazmamızı, gidiyoruz yollara, taşlara.
Sessiz oluyorlar taşları değil mi? Daha bir günde. Şu üstümüzü kıralım bir. Geldik geldik geldik.
Oy ne biçim güzel ya.
Ne biçim güzel derken niye bahsettin?
Ne be güzel, ne biçim bir güzel.
Sessiz oldu ha.
Başka
Bakayım başka zümrüt var mı arkasında?
yok.
Her zamanki gibi.
Demir kır demir.
Altın altın. Bu oyunda altın çok hızlı yavaş sırada gidiyor.
Al demir.
Oo, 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 altınlar altınlar.
Abi bir de hile oluyormuş. Bir de hile olup ne oluyormuş sen? Hile olup bir de elmas çıkıyormuş.
Oo. Ama hile olmaz Eylül. Oo, 8 tane altınımız var.
Abi demire ulaşmamız lazım. Bu su inmedi.
Su neden inmedi be?
Şurada slime var. <laughs>
Neden inmiyorsun ya? Bu ne biçim oyun? Allah Allah Allah.
Oyun bug'a girmiş. Aşağıda. Hop, orada.
Düşme düşme düşme.
Amen düşmezsen benimle.
Ya. Eylül.
Tamam.
Dur yerinde.
Orada da var.
Of. Üstleri.
Zümrüt gördüm.
Nerede?
Buraya bak, şuraya.
Ha, şuradaki zümrüt mü?
Hı hı.
Ona doğru gideceğiz.
Oraya gidelim.
Ona doğru gideceğiz.
Ama biraz taş toplamalıyız. Akşam oluyor.
Şöyle ilerleyelim. Burada daha çok canavar çıkıyormuş.
Ay, uyumamız lazım akşam olduğunda.
Arkadaşlar biz çalışacağız.
Durdursana.
Arkadaşlar videoyu durduruyorum. Arkadaşlar videoya devam ediyoruz.
Abi ben oynayabilir miyim?
Ne yapıyorsun?
Ben oynayabilir miyim?
Hayır Eylül ya, videodayım.
Sen benden yardım iste, ben hızlı hızlı yaparım.
Sen girmeyi dene istersen.
Geleyim. Tamam.
Şarjım 4.
Şarjım müthiş.
Hı. Şimdi şuradan şöyle
Girersem ama seni kaybedeceğim. Sen mi Game Mode 1'e geç.
geçmeme gerek yok ki. Ay. Şöyle gidelim. Arkadaşlar şu üst kattaki lanetlerden dolayı sizlere özür diliyorum. Eylül düşünsene, yarasa bize vuruyormuş.
O ne biçim olurdu? Düşüp ölürdük vallahi.
Zümrüt bulduk yine. Altın neredeydi? Üstte miydi altın?
Üste üste.
Şuraya gidip bir bakalım.
Yerde de altın var. Ay yerde de. What? Yerde de zümrüt varmış ya. Aa, demirler var. Elmas da çıksa ne muhteşem olurdu değil mi?
Elmas çıksa set yapardın. Ben bir girdim. Orada öyle. Giriliyor.
Arkadaşlar son bir kerecik daha oyunu durduralım biz.
Ben de vereyim sana.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Altında bir tane de altın var değil mi?
Bak abi bende ne var?
Sana mı geldi?
Bak bende ne var?
Hı hı.
Meşalemiz oldu. Bir de okumuz. Şeyimiz oldu yani.
He, devam ediyor muymuşuz biz?
Ben ne yapayım?
Dur. Ha ha ha. Düştüm alt kata. Dur.
Ya ben de geçebilir miyim?
Dur dur bir sen.
Verir misin şu pantolonu benim de?
Vereceğim dur.
Allah Allah Allah.
Hı?
Hop hop. Hop.
Ha, geldim mi?
Geçebildim bak.
Oha.
Şuradakiler ne aldı?
Bak benim gibi git. Ay ay dur. Vurma. Benim gibi böyle git.
Tamam.
Şuradan şöyle git. Düşersen.
Hızlanma gücümü kullanıyorum. Hop. Hızlanma gücümü kullandım ama düşmedim.
Dur.
Ben ne yapayım?
Sen bekle. Ben şuradaki altınları alayım hızlıca.
Burada meşale buldum. Ay meşale değil de işte.
Kömür mü? Demir mi?
Kömür.
O ses neydi? Duydun mu?
Durdum. O ses nerede? Öleceğiz mi?
Her ses öleceğiz değildir.
Bana geldi.
Altın mı?
Hı hı.
Kaç tane altınımız var? 19.
Benim bir tane.
20 tane altınımız var. Şu maden tehlike. Buraları artık çok tehlikeli olmaya başlamadı mı sence? Dur, hiç kimseye vurmayalım, tamam mı? Tamam, hiçbirimiz hiç kimselere vurmayalım, tamam mı?
Tamam.
Yarasa suya girdi.
Buranın son sıkışı. Abi.
Heh.
Burada lavlan su var. Oraya yetişemeyim ki.
Of, çok kötü oldu bu.
Ben birazcık bekleyeyim burada. Atlama.
Atlamayacağım.
Yoksa vururum.
Vurdu tam düşeyim.
Abi burada bir şey oluyor. Böyle duman gibi bir şeyler çıkmıyor mu?
O hep çıkıyor.
Beni bekle.
Şöyle gidelim. Çok tehlikeli ya. Şu su değil mi? Su tehlikeli değil mi ya?
Hı hı. Ben geçebilirim buradan.
Geçebilirim.
Geçme. Dur.
Geçebilirim.
Ya geçme. Geçme diyorum.
Geçmiyorum ki.
Sen bir şey yapma. Bir şey yapma dedim, yaptı geçti çocuk ya.
Geç. Sen yaptığın gibi geç.
Suya atlamaya çalış. Suya atlayamazsan.
Öldüm.
Ne?
Öldüm.
Aferin.
<laughs> Ölmedim.
Oo, zümrüt.
Zümrüt.
Orada da altın var.
Burada bunlardan var. Bak abi.
Tamam, kırarım.
Buradayım. Bak bak.
Gelsene şuraya. Şuraya crafting table koyayım.
Ben altın yaparım.
Tamam.
Altın neden yapamıyorum?
Fırınımız var mı?
Yok. Sen birazcık kas. Akşam oluyor, yatak koysana.
17 tane varmış ya.
Akşam. Abi şurada altın buldum.
Ha, gördüm. Tamam. Ben bir tane ocak yapayım şuraya.
Ocak mı? Fırın fırın, ocak değil.
Aynısı aynısı.
Ben bir şöyle koyayım ya. Ay karanlık oldu da ha.
Demirin var mı?
Yok.
Nasıl yok ya, demir vardı. He, varmış.
Ben birazcık burayı aydınlatayım. Bu kadar aydınlanma. Heh, tamam, bu kadar aydın.
Arkadaşlar kısadan bir videomuzu sonlandırmaya başlayalım.
Başlamayalım.
Başlayalım.
Başlamayalım.
Başlayalım. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.